Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü e, konumuz e, Vaka-i Hayriye olacak. Yani bu anlamı hayırlı bir iş anlamına geliyor. Ee, bin ikinci Mahmud döneminde Yeniçeri'nin kaldırılması olacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, Yeniçeri'ye gelmeden önce Yeniçeri'nin bir tarihine bakarsak bin üç yüz altmış iki ve bin üç yüz seksen dokuz yıllarında birinci Murat döneminde kurulduğu kabul ediliyor. Ee, bu Yeniçeri'nin aslında arkadaşlar e, bozulmanın başlangıç nedenleri bu üçüncü Murat dönemine gidiyorum. üçüncü Murat e, sünnet töreni de Şehzade'nin sünnet töreninde halktan ne istiyorsunuz diye bir bildirge yayınlıyor. Halk da Yeniçeri'ye katılmak istediklerini söylüyor. Yeniçeri ağası bunu kabul etmiyor ama padişahın fermanıyla, üçüncü Murat'ın fermanıyla artık dışarıdan Yeniçeri'ye alma durumları oluyor ve bu devşirme durumları oluyor. Bu devşirmenin de gerçekten Yeniçeri'de gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaptığını ileriki dönemlerde göreceğiz arkadaşlar. Ya bu Yeniçeri aslında çok sayısız defa kaldırılmak istenmiş. İkinci Osman döneminde bu başlamış. üçüncü Selim döneminde bu başlamış. Gerçekten de devleti yönetebilecek bir hale gelmişler. Yani dış bir savaşta bir düşmanın yapmadığı kötülükleri yapma durumuna bile getirmişler artık bu devşirme durumlarından sonra artık yani iki bu Yeniçeri Ocağı artık Osmanlı Devleti'ne zarar vermeye başlıyordu arkadaşlar. Ee, tabii ki de üçüncü Selim'i indirdikten sonra yeni ikinci Mahmut henüz daha tahta geçmemişti. Dör, e, dör, dördüncü Mustafa tahta geçtikten sonra artık e, bin sekiz yüz yedi yılında ikinci Mahmut tahta geçmiştir arkadaşlar. Artık Yeniçeri'yi gerçekten de seven bir padişah değildi. Ve bu on yedi yıl boyunca Yeniçeri'yi e, indirmek için beklemiştir ikinci Mahmut arkadaşlar.
Ve e, öncelikle ikinci Mahmud e, hamlelerini ona göre ayarlamıştır. Gerçekten bir satranç oyunu gibi bu iki, bu Yeniçeri kaldırma planlamıştır. Öncelikle böyle bir, e, bir tuzak yapmıştır. E, Eşkinci Ocağı adında bir e, askeri sınıf kurmuştur. E tabi bu tarihte bu askeri ocakları çok padişah kurmuş ve onların sonu olmuştur. Ve ikinci Mahmut da gerçekten de buna dikkat çekerek bu ocağı kurmuştur. Onun yanında arkadaşlar Yeniçeri'yi halktan ayırmıştır. Yeniçeri'nin en büyük gücü halktı. Halktan gücünü aldığını görmüştür ikinci Mahmut. İkinci Mahmut bu eşkinci ocağını kurduktan sonra hemen Yeniçeri'nin hamlesini beklemeye başlamıştır ve üç gün sonra et meydanında bunlar yine halkı toplamaya başlamışlardır ama başarılı olamamışlardır ve isyan çıkarmaya başlamışlardır. Ama gerçekten ikinci Mahmut on yedi yıl boyunca acele etmeyerek halkı, sekban sınıfını, diğer askeri sınıfı hepsini kendi tarafına çekmiştir. Gerçekten de artık Yeniçeri, çünkü son Rum isyanından sonra isyanı bastıramamıştır. Destek yerine köstek olmaya başlamış bir e, ocak haline gelmiştir Yeniçeri arkadaşlar. Bu olduktan sonra arkadaşlar ikinci Mahmut hemen girişimlere başlamıştır ve hemen e, kumandan İbrahim Paşa doğrultusunda sadrazamı Mehmet Selim Sırrı Paşa, Benderli Mehmet Selim Sırrı Paşa ya hemen talimatları verip Yeniçeri'nin ocakları toplarla dövülmüştür arkadaşlar. Ee, saraya doğru gelmişlerdir ama bunlar hemen kaçmışlardır. Hemen bu toplarla Yeniçeri ocağı e, günlerce dövülmüştür arkadaşlar ve altı bin tane Yeniçeri öldürülmüştür. Ve sabaha karşı da arkadaşlar on altı Haziran bin sekiz yüz yirmi altı tarihinden de de yirmi bin tane Yeniçeri sürgüne yollanmıştır. Bu e, Yeniçeriler e, altı bin ve otuz bin arası söylense de resmi kaynaklar Yeniçerilerin altı bin e, tane Yeniçerinin öldürülmesi görülüyor. E, daha sonra arkadaşlar bu Yeniçeri hemen bitmemiştir. İsyanlar devam etmiştir ama gerçekten ikinci Mahmut bunlara acımamıştır. Yeniçeri'nin mezarlarını bile yok etmiştir arkadaşlar.
on altı Haziran e, bin sekiz yüz yirmi altı yılı. Gerçekten halk da Yeniçeri'nin yanında. Çünkü Yeniçeri artık çığırından çıkmıştı arkadaşlar. Buradaki halkın kızlarına göz, göz dikiyorlardı. Fitne çıkarıyorlardı. Savaşa gitmiyorlardı, savaşmıyorlardı. Gerçekten Osmanlı'nın gerilemesi söz konusuydu ve gerçekten Yeniçeri'nin artık kaldırılması gerekiyordu. Eski bu ordu yoktu ortada arkadaşlar. Ee, bu Yeniçeri'nin yerine e, Mansure Muhammediye adlı bir ocak kurmayı planlıyordu İkinci Mahmut ve bunda da arkadaşlar başarılı oldu. Yeniçeri ve böylece e, günler süren bu iç savaştan dolayı yani bir e, savaş gibi görmüştü Osmanlı bunu ve bu günler süren bu savaştan sonra Vakay Hayriye denilen bu durumdan sonra Yeniçeri tamamen ortadan kaldırıldı arkadaşlar. İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altının on altı Haziran'da Yeniçeri'yi tarihin tozlu raflarının arkasına attı arkadaşlar. Ve bu Mansur ve Muhammediye ordusu kuruldu. Bunun sonuçlarına gelecek olursak artık Yeniçeri hakkında konuşmalar hepsi yasaklandı. Ve Osmanlı bence çok büyük bir beladan kurtulmuş oldu. Çünkü ikinci Osman'ı tahttan indirerek bir padişaha yapılmayacak zulümleri yapmışlardı arkadaşlar. Bu tarihte ile ilgilenen, Osmanlı tarihiyle ilgilenen birisi bunu bilir. Özellikle üçüncü Ahmet döneminde yani bu Yeniçerileri kaldırmaya cesaret bile edil-, edilemedi diğer padişahlar da. Çünkü istedikleri gibi at koşturuyorlardı. İstedikleri gibi tayinler yapıyorlardı. Bu Patron Halil isyanı da, e, en büyük isyanlardan biriydi. Osmanlı gerçekten gerilemesinin en büyük ne-, e, nedenlerinden biriydi arkadaşlar. Ve bu üçüncü Selim'i in-, indirmeleri de artık bardağı taşıran son damla olmuştu. Bu, e, artık onların son hamlesiydi Et Meydanı'ndaki isyanları. İkinci Mahmut sabırla beklemesiydi arkadaşlar. Not düşecek olursak arkadaşlar, Sadrazam Mehmet Selim Sırrı Paşa bu son padişahtı, e, son sadrazamdı o zaman. İki, ikinci Mahmud'un son sadrazamı ve Yeniçeri'yi kaldırmışlardı arkadaşlar.
Sonuçları, diğer sonuçlara gelecek olursak artık e, yeni bir orduyla ikinci Mahmut belki de Osmanlı'nın ömrünü bir iki yüz yıl daha uzatmıştı arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Ee, daha sonra ondan sonra Tanzimat Fermanı rahatlıkla oğlu Abdülmecid yapacaktır. Ve gerçekten zorlanmayacaktır. Çünkü artık Yeniçeri gibi bir ordu yok. Ve bu Yeniçeri'ye bağlı tekkeleri de kapatması da artık onların tamamen e, yok olmasına neden oldu. Ve Yeniçeri lehine yorum yapanları bile idam ettirdi ikinci Mahmud. Bu işleri artık sıkı tuttu çünkü gerçekten de Osmanlı padişahları çok çekmişti bu Yeniçerilerden arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, bugün Yeniçeri konumuz da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.